Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? <laughs> Bugün de Cenote'lere gidiyoruz. Ha, evet, yolun ortasından yürüyoruz. Cenote nedir? Ee, su obruğu diyelim. Araba bulduk, yürümemiz gerekmeyecek. Bir buçuk kilometre yürüyecektik yoksa. Burada çok popüler bu bölgede. Grubumuz daha da büyüdü. Aramızda iki Hintli, bir Avustralyalı, ay, pardon Avusturyalı, bir Alman ve bir Türk bulunuyor. <laughs> Giderek büyüyoruz. Şu anda olağanüstü gözüküyor. Bakar mısınız? Buraya nasıl geldik? Biraz onunla ilgili bilgi vereyim. Merkezden sürekli minibüs kalkıyor. otuz pesoya buraya getiriyor. Yani sürekli sık sık kalkıyor. Yaklaşık on beş yirmi dakika sürüyor bu yolculuk. İndikten sonra da içeride birkaç tane cenote var. Onlardan birini seçiyorsunuz. Fiyatları her biri için ayrı maalesef. Biz buraya iki yüz elli peso verdik. Ve girişten sonra yaklaşık bir buçuk kilometre yürümek gerekiyor. E, ve her biri, kimisi üç kilometre ötede, kimisi bir kilometre ötede. Turlar oluyor. Bu turlar da birden fazla cenote'ye götürebiliyor. Bir önceki videoda pazarlık yapmıştım mesela. dört cenote'ye beş yüz pesoya götürüyordu. YouTube video karşılığında tabii. Normalde yani bin pesoları bulabiliyor. Ee, ama biz yani o kadar çok cenote, o kadar para veremeyeceğim için, birini de görmek istediğim için buraya geldik, karar verdik. yüz elli peso diye biliyorduk. Ee, burada dediler ki, hatta görmek istediğimiz e, kapalı bir cenote'ydi. üç yüz elli dediler fiyatına. Çok geldi tabii ki. Biz de başka bir tanesini seçtik, iki yüz elli olanı. Gelirken de bir buçuk kilometre yürüyecektik ama sağ olsun bir arkadaş durdu, bize otostop yaptık yani, aldı. Ve kendisi de böyle ahşaptan, ağaçtan ekipmanlar yapıyormuş, enstrümanlar yapıyormuş ve bu gece de bir yerde çalıyormuş merkezde. Bizi oraya davet etti. <laughs> Tabii ki gideceğiz. Hiç e, es geçer miyiz? Geçmeyeceğiz. Böyle yine yeni bir cennetteyiz. Birazdan sualtı çekimi yapacağım. Guys! Just... <laughs> Beni izleyen kızlar. Kız etkinliği çok güzel olmuyor mu ya? <laughs> Bayılıyorum, bayılıyorum. Böyle kız kızanın tadı hep bir başkadır zaten. Böyle kurduk. Kendi şeyimizi kurduk burada. <laughs> Dün akşam tanıştık o Avusturyalı ve e, Alman arkadaşla da. Gittiğimiz Mojito Bar'da. E, çok tatlılar. Yani hepsinin hikayesi ayrı. O, onlardan da ayrıca bahsedeceğim. Yani herkesin gerçekten benzer dertleri var. Sanmayın ki sadece Türkiye'ye özel. Hatta bir tanesini hemen şimdi söyleyeyim. Ne düşünüyorlar biliyor musunuz? Hollandalı olan Zoe, bisiklete bindiğim arkadaş da aynı şeyi söyledi. Avusturyalı olan ve Alman olan arkadaş da aynı şeyi söyledi. Elektrik parasında gelen zamlardan dolayı bu sene zaten kiraları acayip art fazla olduğu için e, elektrikli battaniye almayı düşünüyorlarmış. Isıtıcı, yani asla şeyi çalıştırmayı düşünmüyorlarmış çünkü karşılayamayız diyorlar. Elektrikli battaniyenin de fiyatı çok pahalı diyorlar. Yani hedeflerinden biri onu alabilmek. Düşünebiliyor musunuz? Yani Ee, hani onlar çok ferah içinde yaşıyorlar şu bu demeyin. Herkes paradan şikayetçi. Herkes, kimle tanışıyorsam. Bu arkadaşların yaşları da otuz civarında. Yani genelde işte yirmi sekiz, e, otuz üç falan o civarlarda çalışıyorlar hepsi. E, wow! İşlerinden izin alıp gelmişler. Bir kısmı iş değiştirecek, o arada boşluğunda geziyor. Yani çok paraları olduğu için gezmiyor bu arkadaşlar. Herkesin benzer dertleri var. Sadece evet onların parası daha değerli olduğu için biraz daha rahat geziyorlar ama hepimiz buraya gelip iki yüz elliyi, yani üç yüz elliyi vermek istemedik mesela, öyle düşünün. Ya da her şey için pazarlık yapmamız gerekiyor ya da uygununu aramamız gerekiyor. Ee, benzer kaygılarımız var, onu söylemek istedim. Sizi rahatlatır rahatlatmaz bilmiyorum ama Türkiye'de şartlar çok kötü, çok kötü, çok kötü diye düşünüyoruz. Evet, giderek kötüleşiyor maalesef. Ama ekonomi genel olarak berbat.
Honestly, if you jump in, it's not as bad if you just jump in.
You think?
I, we jumped off from the top.
What? That's the first thing you did?
Well, we dipped our feet in like you, and then we got out, and then we jumped in, and it was fine.
Oh. Always have to be careful because of the heart attack. <laughs> Okay. Uh, the lake.
Oh, okay.
Of, video. Can yeleği takmanız gerekiyor. Yoksa içeri almıyorlar. Zorunluluk yani, yüzme bil ya da bilme. Yüzüm kesin şu an korkunç gene. Kusura bakmayın. Ayrıca burada şnorkel de kira-, kiralayabiliyorsunuz yetmiş pesoya. Benim gözlüğüm vardı, o yüzden kiralamadım. Can yeleği ücretsiz. Olağanüstü. Yani buradaki Luis de az önce bizi arabayla bırakan arkadaş. Ee, ki burada yaşıyor. Tarzan gibi yaşıyorum dedi. Yani bu ormanın içinde yaşıyormuş. Ve, e, favorisi burasıymış. O yüzden doğru seçim yapmışız.
So small on the picture. Right? It looks like it's posing for us.
<laughs> Okay.
Okay, bye.
Where did you go?
Yeah.
What's in there? Wow.
It's this little cave.
Is he? He's gonna climb inside. Yeah, I can, I can see. Hey, a small one here.
A lot of them.
Yes.
Many. They are all very afraid.
Woohoo!
Nice.
Bu arada geldiğimiz cenote'nin adını söylememiştim. Nik, Nicte Ha diye okunuyor sanırım. Budur. Burada da bütün bu park alanını görüyorsunuz.
Şu anda sezon dışı olduğu için Kasım'da başlıyor sezon. Kimse yok. Hatta o kadar ki hiç kimse yok. Sadece biz varız. <laughs> Bu da ayrıca muhteşem. Normalde çünkü çok kalabalık oluyor buralar. Böyle burada yüzerken falan şu an aldığımız keyfi alamazsınız. Kızlar orada oturuyor. Aa, sohbetteler. <laughs> Bunları çok sevdim ya. Şu şeklin güzelliğine baksanıza. Muhteşemler.
They're all around you. Oh my god. I can't jump it. So funny.
Minik balıklar var, ısırıyorlar.
Oh, hör auf.
Woohoo!
Wow. Ah, I hate it when it touches me.
<laughs>
You are saying it wrong. No. You're saying it wrong. It's it's in the it's no. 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 No.
Gece ona kadar Ladies Night varmış. Yani free tequila dediler. Kadınlara özel sadece. Şahane bir yere denk düştük. Saat dokuz buçuk, yarım saatimiz var. <laughs>
And I'll Yeah.
Gracias.
Do it, do it. Do it.
Do it, do it.
Aa,
What is this? What is this? This? Yay! Oh.
Well done girls! Son bir bardakları kaldı. Öndeyiz. Bizim iki bardağımız var. Kimin önce bardağı biterse o yeniliyor.
Yes, in, in Europe we don't have that rule. U S and North America, we do not.
Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi kucaklıyorum. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bay bay. <laughs>